Kantar kantar altınlar ve gümüşler insanlara sevimli ve süslü gösterildi. Madde değil mi bu? Madde. Dünyalık maddeler. İnsanlar bunun üzerine savaş yapıyor. İnsanlar bunun üzerine dostluk kuruyor. İnsanlar bunun üzerine arkadaşlık yapıyor. Bunun üzerine insanlarla düşmanlık ediyor. Ondan sonra diyor ki Allah Azze ve Celle ve bununla beraber seçilmiş atlar. At o zamanlar biliyorsunuz çok değerliydi. Veya günümüze örnek verirsek binekler, son model arabalar insanlara süslü gösterilmiş, güzel gösterilmiş. Hanginize süslü değil bu anlatılanlar? Kadın, çocuk, kantar kantar altınlar, kantar kantar gümüşler. Allah Azze ve Celle diyor ki seçilmiş atlar, vel en'am, hayvanlar. Hayvanlar geçim kaynağıdır. Hayvancılar çok iyi bilir. Ve yerin bitirdiği ürünler, hububatlar, aklınıza gelebilecek bütün bu ürünler Allah Azze ve Celle devam ediyor. İşte bunlar dünya hayatının metasıdır. Ve devamında diyor ki oysa asıl dönüş güzel olan Allah'ın yanındakidir.